Hakkımızı öğrenelim önce. Dediniz ki işte bu kültürel azınlıklar Osmanlı İmparatorluğu'nun Türk asıllı etnik gruplarını ancak koruyabiliriz Musul'da, Kerkük'te dediniz.
Evet.
Bunu neyle koruyacağız? Nasıl koruyacağız?
Ha işte onu bana sormayın.
Mesela oraya
Bu hükümetin işi, genelkurmayın tasarımı kolay değildir böyle konuşmak harita üzerinden yürü, al, kır falan, değil mi? Çok mühim mesele. Petrol üzerindeki haklarımız muallaktaydı Lozan Anlaşması'yla, ayrı bir şeye bağlı olacaktı. O zaman içinde aşınıma uğradı. Bir takım ödemeler falan yapıldı. Kapandı o fasıl. Gene mesela hazine-i hassa arazileri, bilhassa Sultan Abdülhamit bunu çok tatbik ederdi. Bir takım miri arazileri, vakıf toprağı, miri arazileri şeyde düşük şeyden çıkmış vakıf arazileri alırdı. Sebebi yabancıların arazi satın almasını önlemek içindi. Bu dava konusu oldu biliyorsunuz. Birinci Cihan Harbi'nden sonra bilhassa dışarıya sürülen hanedan kaybedildi bu dava. Hükümet de onu takip etmedi zaten belirli bir politikayla. O takdirde size şunu söylemek gerekiyor. Orada kalan ön planda budur. Yani ne olduğunu bilmek lazım. Ne olduğunu bilmek lazım. Herkes bu konuda size muhtelif mütalalar verebilir. Bunlar samimi de olabilir. Gayri samimi de olabilir. Tamamen kazanca yönelik de olabilir. Yani hukukçular da bir yerde işte dava çıkartıp bundan yararlanmayı, menfaatlerini geliştirmeyi düşünebilirler. O başka. Ama soğukkanlı baktığınız zaman önünüzdeki sorun budur. Bu sorunu görmezlikten gelemezsiniz bu hakkı. Çünkü efendim durumum yok, yapamam, edemem, gidemem, çılgınlık olur demek vardır ama işte bir yerde de tabii insanları, yani sizin insanlarınızı yerinden yurdundan edecek bir takım edepsizliklere de tahammül etmek gerekli mi acaba? Yani onu da önlemenin yolları vardır. O açık. Nüfus haritasını değiştiriyor birileri. Birinin işgaline güvenerek arkası var. Haritayı değiştirmeye kalkıyor. O haritayı değiştirmek normal mi? O çok büyük problemler açar ileride onların başına.
güce boyun eğeceğiz.
Efendim?
O zaman biz güce boyun eğeceğiz. Bu haritayı değiştiren Amerika, İngiltere
Hiç öyle bir şey de demedim. Hiç öyle bir şey de demedim. Yani zaten bunları bizler ancak bir mütalaa olarak durum resmi, enstantane fotoğraf çeker, önüne süreriz. Herhalde bunlara karar verecek ve karar vermesi gereken ve ancak verebilecek olanlar iktidarı kullanan, devleti yöneten çevrelerdir.
o zaman O zaman biz onlara ışık tutalım sizin bilgilerinizde.
Ya bu kadardır bizim söyleyebileceğimiz.
Yasal olarak uluslararası hukuk açısından böyle bir hakkımız var mı? Ona bakıyoruz.
Evet, yani herkes dışarıdaki azınlığını korur. Bu çok açıktır. Bu çok açıktır. Bugün bu sorun sadece Batı Avrupa için artık yoktur. Yani harpten evvel vardı. Harpten sonra bu işler çözüldü. Niye çözüldü? Çünkü artık Almanya'nın veya Avusturya'nın İtalya'daki Süd Tirollüleri o azınlığı korumalarına ihtiyaç yok. İtalya artık bunların hakkını tanıdı, statüsünü tanıdı, dillerini, kültürlerini geliştirme, koruma haklarını tanıdı. Nüfus haritalarını değiştirmeme işine söz verdi yeni Avrupa'da. Bask işi hala halledilmiş mi? Soru işareti koyun ama çok daha hasbicedir Orta Doğu'daki problemlere benzerine göre. Efendim Belçika'da dış koruma falan söz konusu değil, içeride birbirlerini yiyorlar hala belirli bir ölçüde. Batı Avrupa'da bu iş halledilmiş gibi görünüyor. Hiç değilse yarı yarıya. Balkanlarda halledildiğini kimse söyleyemez. Balkan devletlerinin birbirleriyle ilişkileri malum bu konuda. Orta Doğu'da maalesef bugüne kadar 5000 yıllık kültürleriyle kosmopolit, emperyal bir kültür içinde yaşamaya alışık, bir arada yaşamaya alışık insanlar maalesef artık dış baskıların, dış dolapların, işgalin de itisiyle, ittirmesiyle tabii içeride de kaynıyor kazan. Bu safhaya giriyorlar maalesef.
Hocam teorik olarak söyledikleriniz çok doğru. Ancak ben bir başka bir şey, pratikten bahsetmek istiyorum. Bugün Türk sınırına 60-70 kilometre mesafede Telafer var. Ve Telafer, Kuzey Irak'ta sadece Türk nüfusun barındığı tek yerleşim bölgesidir.
Evet.
300 bin Türk yaşar orada.
Evet.
Savaş başladığı günden beri Amerika'nın saldırısı altındadır. Ki son dönemlerde çok sayıda Türk mülteci olmak durumunda kaldı ve bölgeyi terk etmek durumunda kaldı.
Evet.
Nedir biliyor musunuz ana strateji? Musul'u ve planladıkları sözde Kürdistan'ı Suriye'nin kuzeyindeki Kamışlı bölgesinden Akdeniz'e uzatabilmek. Şimdi teorik olarak hocamın söyledikleri çok doğru. Esas olan Türkiye'nin bunları nasıl hayata geçireceği ve nasıl uygulayacağı.
O bölgeden Akdeniz'e Kürdistan.
Biz sınırımızın 30 kilometre 50 kilometre ötesindeki 300 bin nüfusun orada yaşadığı dramları bile gazetelerimizde göremiyoruz. Devletin bu konuda hiçbir rasyonel adımı yok.
Valla devlet gazetelere talimat vererek mi yazdırmıyor? Gazeteler hakikaten mi bilmiyor da yazmıyor?
İkincisi zannediyorum daha doğru.
Bunlar hepsi çok tartışılır.
Gazetelerin bu konuda belki duyarlılığı yeterli değil.
Yani bunları bilmek gerekiyor tabii. Bu çok açık bir şey. Tabii daha Akdeniz'e kadar bir Kürdistan uzatmak hayali de Gerçekleşme şansı bir yana Kürtlere ne kadar yarar? Yani aklı başında bir Kürt politikacısı veya bir entelektüeli bu gibi hayallere iltifat eder mi? Etmez derim. Ederse biraz aklından şüphe etmek lazım. Bunun çok bedeli ağır ödenir. Yani Orta Doğu'da bakmayın, çok tekin bir yer değildir. Kimin kime nasıl düşmanlık güdeceği belli olmuyor. Onun için etrafla uyumlu davranması lazım onların da. Yani varsa bile ulusal istekleri, onları gerçekleştirme yolu böyle bir işgale dayanmak olmamalı. Sonra bu çünkü çok bedeli pahalıya oldu. Hakikaten bu açıklandı, söylendi. Amerika burada ilelebet kalmaz dendi. Tabii bir enerji bölgesidir. Orada muhtelif, muhtelif Arap olmayan unsurların bulunması istenir. Kürdistan'da bir lazımdır yani İsrail ve Amerika için. Arap olmayan herhangi bir unsur istenir orada. Bundan dolayı bazı boşluklar veya bazı talepler abartılabilir, yükseltilebilir, desteklenebilir. Ama işte bunun da cazibesine kapılmamak gerekir. Kapılmamak gerekir.
Peki bedelden söz ediyorsunuz. Başbakan Erdoğan da bedelini neyse öderiz dedi. Ama burada Sayın Başbakan'ın sözlerini değil de bakın 4 dakika
O başka bir şey, bu başka. Evet. Yani tabii bedel, evet.
4 dakika
Evet, yani arz ettiğim şey şu: Başbakanın bedelini öderiz, biz oraya müdahale ederiz ve bedelini de öderiz diyor.
buyurun tamamlayın siz.
Bu kendi içinde tutarlı bir çıkış değil mi? Söylem olarak. Benim söylediğim bedel başka bir şey. Şimdi bir unsur imparatorluk kurmaya kalkarsa, ila nihaye kuvvete sahip olduğunu söylerse, vaziyet muhakemesi yapamaz ve kendi kuvvetini, durumunu değerlendiremezse, başka bir dış kuvvete dayanırsa onun ne olacağı belli olmaz. İnsan etrafını da mütalaa etmelidir. Kim vardır etrafında? Ben yarın bunlarla kalınca ne olurum? Neye mal olur bu bana? Efendim ben öyle iyi bir çarpışırım ki vurdum mu şişiririm, Arap falan gelemez buraya. Peki gelemez de sen dünyaya nasıl çıkacaksın? Yani Arap'la kavga ederek düşman olarak yaşayabilecek misin? Bütün bunları düşünmek gerekir. Galiba bir takım uluslar var. Kendilerince bağımsızlık mücadelesi veriyorlar, ulusal savaş veriyorlar. Ama bunların lider kadrolarının kapasitesi Akil olmaları çok önemli bir şey. Yani çok örnekleri var bunu imparatorlukların dağılışında görüyorsunuz. Bir tanesi paçayı kurtarıyor, iyi bir yere gelebiliyor. Öbürü için bu söz konusu değil, perişan oluyor gidiyor. Çünkü kendisini yönetecek lider kadrosu ya yok ya çok zayıf yahut saçmalayabilen insanlar oluyor. Çok örnekleri var bunun.
Peki. Peki. Şimdi hocam liderlerden söz ettiniz. Az sonra 10 Kasım'a gireceğiz. Atatürk'ü ve onun düşüncelerini anacağız. Görüyorsunuz biz Atatürk rozetlerimizi taktık ama rozet Atatürkçüsü değiliz. Şimdi Atatürk'ün düşüncelerinin peşinden gidiyoruz, ilkelerinin peşinden gidiyoruz. Reklamlardan sonra şunu tartışmak istiyorum Sina Akşin hocamız ve stüdyo konuklarımızla. Bu uluslararası hukuktan söz ediyoruz. Musul alınabilir mi? Bizim hakkımız var mı diyoruz. Mustafa Kemal'e ait olduğu söylenen bir sözü hatırlatmak istiyorum. Önce bu söz doğru mu? Doğruysa bunun gereğini bugün niye yapamıyoruz? Onu konuşmamız gerekir. Mustafa Kemal şunu söyledi deniyor. Allah nasip eder, ömrüm vefa ederse Musul, Kerkük ve adaları geri alacağım. Selanik dahil Batı Trakya'yı Türkiye hudutları içine katacağım. Şimdi bu sözler gerçekten Mustafa Kemal Atatürk'e mi aittir? Bunun kaynağı belli midir? Çok dolaşan bir söz bu. Çünkü Lozan'da Musul alınamadı, verildi. Lozan Mustafa Kemal'in sağlığındaki bir durumdu 1924'te. Lozan'dan sonra Mustafa Kemal eğer bu sözü söylediyse ben Musul'u da alacağım dediyse hangi uluslararası kurala göre bunu söyledi? Neye dayanıyordu? Silahlı güce mi dayanıyordu? O bunlara dayanıyorsa, güveniyorsa biz de onlara dayanmalı ve güvenmeli miyiz? Ama reklamlardan sonra, az sonra buradayız efendim. İlber Ortaylı hocamıza dönüyoruz. Sayın hocam, reklam öncesi sorduğum Mustafa Kemal Atatürk'ün böyle bir sözü var mı? Yani Allah nasip eder, ömrüm vefa ederse Musul, Kerkük ve adaları geri alacağım. Selanik'te dahil Batı Trakya'yı Türkiye hudutları içine katacağım diye. Eğer bu söz gerçek ise, kaynağı belliyse bu sözün, biz buna göre Mustafa 10 Kasım'dayız. Mustafa Kemal'i anarken, onun ilkelerini anarken bu sözlerin peşinden gidebilir miyiz? Buyurunuz.
Bu söz bir nakildir. Historiografik olarak, yani tarih yazıcılık açısından tevsik etmemiz %100 bir pekinlikle zordur, mümkün değildir. Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün, Türkiye Mareşalı'nın ve ilk reisi Cumhurumuzun irredantist bir politika ve özlemi olduğu açıktır. Mesela okuduğu bazı kitapların yanında bir gün bizim olacak diye bir işaret, tabii çok şahsi bir not olduğu için bu haklı olarak fazla yayınlanmıyor. Türkiye'de böyle bir ihtiyatlılık vardır.
Tabii İsmet Paşa'ya nakletmiştir. İsmet Paşa'dan Ecevit'e nakledilmiştir. Gene böyle Musul için irredentist bir yaklaşımı söz konusudur. Şimdi bir kere Musul çok kozmopolit, çok renkli bir vilayettir ve bilhassa kent öyledir. Yani Orta Doğu'daki hemen hemen bütün dinler, hatta kaybolmaya yüz tutan böyle Hanif dediğimiz, Mandaeans dedikleri İngilizlerin din bile var orada. Onun mensupları bile var Hazreti İbrahim'e bağlı. Şimdi böyle karmaşık bir yerin, onun için bir kere böyle gelip tepeden, efendime söyleyeyim, bir etnik grup tarafından istila edip nüfusun tamamıyla değiştirilmesi insanları isyan ettirir. İş Türklük, Türk vatanı, Türk milliyetçiliğinden falan ibaret değil. Orta Doğu'daki bütün tarihi kalıntılar çok saygı duyulacak şey. Yani Amerikalısı gelecek, Bağdat Müzesi'ni yağma edecek. İşte Samara şehrinin minareleri, kuleleri gidecek. Eski Asurilerden ta Sasanilere kadar ne varsa bombalanacak. Efendim o yetmiyor. Bir yerde de bir takım insan coğrafyası bakımından çok renkli yerleri tepeden inme bir takım adamlar böyle istila edip kazıyıp götürecekler. Bunlar tahammül edilecek şeyler değil. Onun için onu söyleyelim. Yoksa Musul'daki Türk azınlık falan değildir meselesi. İnsan olarak düşündüğümüz zaman da işler çok terstir. Orada karar verirken buna bakmak lazım. Mustafa Kemal Atatürk'ün, Türkiye Mareşalı'nın ve ilk reisi Cumhurumuzun irredentist fikirleri olduğu açıktır. Ama son derece ihtiyatlı ve durum muhakemesini iyi yapan bir lider, bir devlet reisi olduğu için atılımlarını ona göre yapmıştır. Elinden geldiği kadar kültürel bağlar kurmaya çalışılmıştır. Ama o zamanki Türkiye'nin buna bile mecali çok yoktur. Çünkü dediğim gibi imparatorluğun mevcut münevver zümresini, kudretini bile kaybederek cumhuriyeti kurabildik. Birinci Cihan Harbi çok büyük yıkım getirdi ve o yıkımın restorasyonu onun hakimiyeti zamanı, onun hükümeti zamanında, onun idaresi zamanında tamamlanamadı. Bu çok açık bir şey. Yani bunu böyle cevaplamam mümkündür.
Sayın Ortaylı, Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünden yola çıkarak sizin de son sözlerinizi alalım. Buyurunuz.
Hiç kuşkusuz devlet başkanı olarak 920 Meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığından itibaren ta 1938'in komaya girdiği tarih olan Ekim sonlarına kadar her sözün, her davranışın kayıt altında tutulması ki tutulmuştur. Tutulanların yayınlanması, bu yayınlanma faaliyetinin bittiği söylenemez. Çok ayıptır. Büyük bir ayıptır bizim için. Ve bir takım gazete ve yayın taramalarının yapılması, dış basının taranması gibi büyük bir faaliyetin tamamlanması gerekir. Bunlar yapılmıyor. Mesela işte Britanya Parlamentosu'nda Atatürk için söylenen sözler, o zabıtların taranması lazım. Yani en çok üzerine düştüğümüz konu bile maalesef modern tarih yazıcı metotlarının dışındadır. Şurası açıktır. Bir takım genel genel sözlerle veya düşünce ve yorumlarla ne onu ne onu çok ileri sürebiliriz. Efendim yurtta sulh, cihanda sulh. Tabii ki yurtta sulh ve cihanda sulh. Ama bu kendi var ise kendi hakkını ve hukukunu görmemek değildir. O zaman sulh muç olmaz. Yani sadece sopa yersin. Aynı zamanda da sahip çıkacaksın varlığına. Tabii ki söylenmemiş sözleri söyleyerek makale yazmak, nutuk atmak doğru bir şey değildir. Ama bir takım yorumlar vardır. Kitap mesela doğrudur bu. Tabii kitap kenarındaki notlar umuma açık demeçler olarak değerlendirilemiyor. Bunlar şahsi notlardır. Bunları bilmeniz lazımdır. Fakat bunlarla tarihi tevsik edemezsiniz yeterince %100 olarak. Çok açık bir şey. Çünkü oradan düşünmüş ve yazmış bir Türk münevveri olarak, bir asker olarak, Cihan Harbi felaketini yaşamış bir komutan olarak, imparatorluğun çocuğu olarak insan doğduğu evi ve şehri unutabilir mi? Yani Selanik bir Helen şehri değil de Atatürk doğduğu ve büyüdüğü zaman. Herkes biliyor şehrin nüfusunun ne olduğunu. Yeryüzünün aşağı yukarı en büyük Yahudi metropolüydü o tarihte. Ondan sonra Slav bir nüfus da vardı orada. Makedonya'nın başkentiydi zaten. Ve Makedonya bugünkülerin iddia ettiği gibi Helen bir yer değildi o tarihte. Ondan sonra Arnavut, Türk gibi Müslüman unsurlar vardı ve Helenler azınlıktı.
1912'de Selanik düştü ve Yunan ordusu aslında müttefiki Bulgarları da böyle bir katakulliye getirerek içeri girdiği zaman yaptıkları ilk iş şehrin Yahudi mahallelerinde kıyım yapmak oldu. Yani şehri etnik bakımdan pürifiye ettiler. Balkanlarda bu umumi bir politikadır biliyorsunuz. Bir yerde etnik temizlik yaparak kendilerini üste çıkarma kuvveti ele geçiren böyle bir dünya. Onun için tabii buradaki düşünce başka bir şeydir ama meclis kürsüsünde yabancı basının karşısında verilen demeçlere dikkat edilir. Büyük devlet adamı ve iyi asker her yerde her şeyi konuşup her şeyi aynı şekilde yapan adam demek değildir. Çok açıktır bu. Onun için bu muammayı bir kere çok iyi etüt etmemiz gerekiyor. Bizim söylediğimiz şudur açıkçası, gene bunu söylüyorum. Musul üzerinde bugün beynelmilel anlaşmalarla yapılan, elde edilen ve elan aşınıma uğramayan bir hak varsa tabii ki kendi ulusal kültürel azınlığımız üzerindeki koruma, hak ve yükümlülüğümüzdür. Bu çok açıktır. Bu nedir? Sınırlarını nasıl tespit ederiz? Bellidir. Nasıl müeyyideler uygulanır bunun için? Onun sonu yoktur. Protesto notası vermekten başlar, müdahaleye kadar gider. Onu nasıl ayarlarsınız, ne yaparsınız? Burada böyle hüküm vermek de çok kolaydır. Onu verecek ve ondan sorumlu tutulacak organlar vardır. Çok açıktır, o da bellidir. Bunların üzerinde durmamız gerekiyor. Görüldüğü gibi Türkiye tarihini uzun bir tarih yaşadı ve bu bitmedi. Yani imparatorluğun ölüsü denen şey elan diri ve bize sorunlar bıraktı. Bu sorunların ortasında yaşıyoruz. Bir müddet zannettik ki bu sorunlar dondurulmuştur. Bilhassa Balkanlarda. Oradaki hakim kuvvet komünizm yıkıldıktan sonra federasyonlar, federatif yapılar süratle dağıldı. Bastırılmış gibi görünen milli sorunlar, etnik sorunlar tekrardan patladı. Böyle kar çiçeği gibi yüze çıktı. Ve Orta Doğu'da maalesef hiçbir zaman durulmadı. Yani Osmanlı oradan çekildikten sonra Sulh-u Salah dönemi bitti. Ayaklanmalar, etnik çatışmalar, yabancı kuvvetlerin gelip yerleşmesi, çıkması böyle devam etti. Tarihte Irak diye bir şey yoktu. Bu çizildi. Bizim bıraktığımız Irak 3 eyaletten müteşekkildi. Bir de merkeze bağlı bir sancak. Bugün Üzülerek görüyoruz. Çünkü nihayet orada da insanlar yaşıyor ve bizim kültürel azınlığımız, milli azınlığımız var. Orada gene eski şeye dönülüyor. Fakat bu bir derdi şuna benziyor. Hani demişler ya, sosyalizm demek kapitalizmden kapitalizme geçişin sancılı yolu. Adeta Orta Doğu Osmanlı'dan Osmanlı düzenine dönüşün en sancılı yolunu yaşıyor ve o ne zaman biter onu da bilemiyoruz. Onu da bilemiyoruz. Harita çok yanlış tespit edildi. Birinci Cihan Harbi'ne girilmese ve orada daha zaman içinde bir tasfiye olsaydı harita bugünkünden çok farklı olabilirdi belki Türkiye sınırları lehine, ama her şeyden evvel Arap dünyası daha birlik içinde olurdu. Kendi kadrolarını daha iyi yetiştirmiş olacaktı. Çünkü böyle bir eğilim başlamıştı ve devam ediyordu bu müesseseleşme ve bugünkü problemler içinde, çatışma içinde kaynayan yara bir dünya coğrafyasının bir parçası gözümüzün önünde olmayacaktı. Bunu oldu. Olmasaydı olmuyor tarihte. Bunu düşünce olarak söylüyoruz ama oldu. Ne ki olmuştur, olmuştur. Quod factum est, factum est denir buna. Olmuştur. Şimdi bu olan şeyin karşısında nasıl vaziyet alacağız? Bundan kaçınamazsın. Yani dünyada sulhta, yurtta sulh, cihanda sulh. Ey peki otur. Oturabiliyor musun? Giriyor içeri. Giriyor yani. Nereye oturabiliyorsun? Ekonomik bağların onun içinde falan. Orada vaziyetini almak durumundasın. Büyük akılla, büyük düşünceyle ve tabii sağdan soldan hakikaten talimat verme alışkanlığından kurtulmak zorundayız. Sorumlu olmayan insanlar ancak mütalaa bildirirler. Mütalaa bildirirler. Ancak bilgi getirirler. Bu bilgilerle doğruyu ortaya koymaya ve hizmet sunmaya çalışırlar. Yoksa efendime söyleyeyim, işte bu bugün böyledir, ne yapsam boştur veya zaten hükümet biz etmediğimize göre bizim vereceğimiz akıl başkadır, yapabileceğimiz şey başkadır. Hiç kimse Orta Doğu coğrafyası üzerinde bir akademik kurumun değişiklik yapacağını düşünmesin. Mümkün değildir bu. Mümkün değildir. Mühim olan bilen insanların bazı kimseleri, karar verecek insanları doğru etkileyebilmesidir. Bütün mühim mesele bu. Ve buna talep olmalıdır tabii. Böyle her şeyi biz biliriz diyen bir hükümet anlayışı doğru değildir. Çok açıktır. Bu felakete götürür insanları. Macera perestlik kadar pasivizm de tehlikelidir.
Aşırı duraganlık, karışmazlık da tehlikelidir. 70 milyonluk bir ülkenin bu her iki politikayı da uç taraftan yürütmesi mümkün değildir, sağlıklı değildir. Gelecek nesillerin hayatı açısından tehlikelidir. Yarın büyük adamımızın ölüm yıl dönümünü ve onun yaptıklarını hatırlayacağız. Bu bakımdan zannediyorum bu sorunları da tabii gene onun çerçevesinde, yaptıkları ve bildikleri çerçevesinde değerlendireceğiz. Unutmayalım, Türkiye sıradan bir memleket değil.
Peki son...
Bu cumhuriyeti kuran genç nesil, onlar o zaman 40 yaşındaydılar. O 40 yaşlarının içinde Balkan dağlarında komitacı kovalamaktan, Arap çöllerinde, Suriye'de, Lübnan'ın dağlarında çarpışmaya kadar her şeyi denediler. Bir büyük tecrübe ve çile var ve onun getirdiği ustalık var. Bunlar genç yaşlılardı ve ona göre de bir dünya kurdular. Yani bir vatanı yeniden şekillendirdiler. Onların yaptıklarını iyi düşünmek lazım. Bunun üzerinde ısrarla duruyorum. 40 senedir yaşadığı şehirden çıkmayan, kasabanın ufuklarını geçemeyen bazı kimselerin, ki hepimiz bu durumdayız. Çünkü Türkiye yokluklar içinde bir ülkeydi. Şimdiki nesiller ancak açılabiliyor dünyaya. En doğru şeyi söylemeleri mümkün değildir. Onun için tabii katılıyorum. Yani biz kendimize göre yeniden tarih yazamayız. Olmayan verilere dayanarak tarih yorumlayamayız. Ve bu yazılmış tarihe göre de istikbal gösteremeyiz. Bunun en korkunç örneği Balkan ülkeleridir. Yani Balkan münevverlerinin perişan vaziyetine ve oynadıkları olumsuz role bakın. Bu örnek karşısında dehşete düşerek kendimize gelelim. Ben zannediyorum ki her şeye rağmen yaşadıkları dolayısıyla Türk halkının okumuşu da okumamışı da daha fazla itidal sahibidir. Yani Balkanlıların veya Orta Doğuluların şaşkınlıklarına, çocuksu yapılarına, naivitelerine sahip değildir. Daha olgun olması davranır.
Peki hocam, kendi sınırlarımız içine dönelim şimdi.
Evet.
Kendi sınırlarımızın içine dönelim. Size veda ederken bir izleyici sorusunun yanıtını alalım. Nevşehir'den Feridun Özmen diyor ki, Hatay Antlaşması'nın 100. yılında, 2039 yılında Hatay'da bir referandum yapılacağı konusunda iddialar var.
Evet.
Sayın Ortaylı ne diyor bu konuda diyor.
Vallahi boş bırakırsan herkes yaptırır referandum. Hatay işi bitmiştir. Şimdi bak o da bir örnek, diyor ki tamam diyor Musul öyleydi ama diyor bitti diyor. Hatay da bitmişti. Hatay da bitmişti. Yani 1930 bitmişti yani Hatay, yani tamam sınır çekilmişti.
Hatay konusu bitmiştir diyorsunuz.
Orada inat edildiği, dayatıldığı, gidildiği için 39'da Hatay tekrardan anavatana ilhak edildi. Yoksa gitmişti, Suriye'ydi yani. Çok açık bir şey. Demek ki politikalar her şeyi değiştirebiliyor. Ve Hatay'ın ilhakı, yani yeniden anavatana ilhakı çok hukuki, çok kaçınılmaz, çok tespit edilmiş, çok %100 üzerinde mutabakata varılmış bir konu değil. Sınırlarına ve kabuğuna çekilmek isteyen bir hükümetin Hatay'ı ilhak etmesi mümkün değildi. Yani bu da bir canlı örnek önümüzde duruyor. 100. yılında, yani 1939'da, pardon 2038 oluyor, 2039 değil de 2038 7 oluyor hatta. Niye tekrardan referandum yapılsın? Yapılacak hale gelirseniz yaptırırlar.
Gizli anlaşmanın gizli bir maddesi vardı deniyor.
Vallahi öyle şeyler biraz affedersiniz Nostradamus'un kehanet kitabı gibi bir şey. Öyle gizli maddeli anlaşmaların hiçbir geçerliliği yoktur. Demokrasilerde, parlamenter sistemlerde millet meclislerinin tasdik ettiği anlaşmaların metinleri açıktır ve neyse odur. Onun dışındaki gizlilik Nasrettin Hoca'nın ciğeri kaptırıp anahtarı bendedir hikayesine benzer.
Peki.
Gizli madde uyur bir yerde. Böyle bir referandum artık söz konusu değildir. Böyle referandumlardan bahsetmek kitleleri çok lüzumsuz şekilde kışkırtır. İrrite eder en azından, dürter. Hoş bir şey değildir yani. Onun için bunlardan bahsetmiyoruz. Tamam, Hatay artık bellidir nerede olduğu. Bütün mühim mesele onun bu statüsünün herkese kabul ettirilmesi. Etmezlerse kendileri bilir ama edecekler günün birinde. Yani bunu aslında herkes etmiştir mantıken de işte öyle olması gerekiyor etrafa karşı. Bütün mesele bundan ibaret zannediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Estağfurullah.
İyi geceler. Size veda ediyoruz. Siz İstanbul'dan ayrılabilirsiniz.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.